Merhabalar, uzun süre sonra tekrar birlikteyim. Yaklaşık üç gün yetmiş iki saat sonra bir video ile daha karşınızdayım. Bundan önce kitaplarımı tanıttığım bir o kadar didaktik ve bir o kadar da sıkıcı videolarımdan sonra biraz daha fantastik, eğlenceli ve kurgusal video ile daha karşınızdayım. Bu videoda size kitaplarımı tanıtamayacağım. Birinci kitabım. Hatta birinci kitabım bir paket. George Orwell. Biliyorsunuz en çok okunan, en çok sevilen, bunlar da yine fix cümlelerim, kelimelerim pardon, cümle değil. Kelimelerimden bir tanesi George Orwell'ı ben uzun süredir duyuyordum, görüyordum, e, haber oluyordum, haberdar oluyordum kitaplarının çok iyi olduğu ile ilgili ve sonunda okumaya karar verdim. Birazcık geç oldu, bu konuda üzgünüm. İlk önce Hayvan Çiftliği, ondan sonra bin dokuz yüz seksen dört kitaplarını okuyacağım. Çok heyecanlıyım, ne yalan söyleyeyim. Bundan önce bir iki kitap okumuştum. Onları bir sonraki videomda anlatacağım. Onlarla, onları anlattığım kısmı. Oraya girmeyeceğim. Şimdi boştayım ve Hayvan Çiftliği ile başlayacağım. Ondan sonra bin dokuz yüz seksen dördü okumayı düşünüyorum. Bunlar benim okuma planımda olmayan kitaplardı. Ama malumunuz George Orwell, Orwell olduğu için planda bir değişiklik yaptım. Yorumlarımı kitabı bitirince yapacağım. Ama yani bu kitapların ne kadar iyi bir kitap olduğunu benim videomdan değil, daha kaliteli videolardan da izleyebilirsiniz. Diğer kitabım Maxim Gorki'nin Ekmeğimi Kazanırken. Biliyorsunuz Maxim Gorki'nin otobiyografi üçlemesi var. Daha önce bahsettiğimi bahsetmemiş olabilirim size. Çocukluğum, Ekmeğimi Kazanırken ve Benim Üniversitelerim. Bu üç kitap bir otobiyografi serisi üçlemesidir Maxim Gorki'nin. Çocukluğumu okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. Bir baktım kütüphanemde ikinci kitabı Ekmeğimi Kazanırken yok. Benim Üniversitelerim var. Üçüncü kitabı. Dedim ki seriyi bozmayayım. Hemen alayım bunu. Bunu okuyayım. Ondan sonra üçüncüyü geçeyim. İlk kitabında çocukluk... Neyse onun da videosunu çekerim ama yine de bahsetmiş olayım. İlk kitabında çocukluk anılarına dönüyor. Babasının vefatıyla birlikte, vefatının ardından annesiyle birlikte dedesinin ve anneannesinin yanına taşınmalarının ardından akrabaları ve anneannesi arasındaki serüveni. Birinci kitap bittiğinde en son dedesi artık diyor ki ey oğul diyor. Tabii ki de öyle bir şey demiyor. Artık diyor topluma karışma vaktidir diyor. Ve ondan sonra ikinci kitap başlıyor Ekmeğimi Kazanırken. Gördüğünüz gibi oldukça kalın. dört yüz elli sayfaya yakın bir kitap. Ama tabii ki de Maxim Gorki olduğu için okunur. Çünkü okutturuyor.
Ondan sonra bakın olaya bakar mısınız ya? Mihail Bulgakov'un Size Genç Bir Doktorun Anıları kitabını anlatmıştım. Ne kadar çok sevdiğimi, ne kadar büyük keyifle okuduğumu anlatmıştım. Ondan sonra girdim internete. Dedim ki Bulgakov dedim çok iyi anlatıyor. Diğer kitaplarına da bakmak lazım. Ondan sonra en çok sevilen ikinci romanının Köpek Kalbi olduğunu fark ettim. Ondan sonra kitap alışverişimi yaptığım kitap internet sitesinden Bulgakov'un kitabını aldım, sepetime ekledim ve siparişini verdim. Ertesi gün ne mi oldu? Kitaplığımda gezinirken aşağılara doğru böyle çok az baktığım kitapların arasında Köpek Kalbini buldum. Elimde varmış. Şimdi iki tane oldu. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam diye düşündüm. Belki elimde birkaç tane daha fazla olan kitap var. Onları çekiliş mekiliş yaparım diyeceğim de kim katılır çekilişe bilmiyorum ne yapacağım. Şimdilik elimde duruyor öyle. Bunu okuyacağım ama bunun sırası var daha. Size de tavsiye ederim. Bulgakov iyi bir yazar. Çok iyi bir yazar. Bahsetmek istediğim diğer kitap Jack London'ın Ateş Yakmak. Jack London'ı çok severim. Beyaz Dişi'ni sanıyorum anlatmıştım, videosunda çekmiştim. Evet. Ondan sonra ben Jack London'ın Vahşetin Çağrısı kitabını da okudum. Ama dedim ki bunu okurken yine bir köpeğin hayatını anlatıyordu Vahşetin Çağrısı'nda da. Dedim ki bu o kadar sarmıyor dedim. Hani Beyaz Diş'teki kadar, o kadar da etkileyici, kaliteli değil dedim. Acaba dedim şöyle mi olmuş olabilir? Jack London bunu yazmıştır. Ondan sonra ben bunun daha kalitelisini yazarım, yazarım diye düşünüp Beyaz Diş'i yazmıştır diye düşündüm. Ondan sonra internetten baktım. Evet öyle. Önce Vahşetin Çağrısı'nı yazmış. Ondan tam hatırlamıyorum. Birkaç yıl sonra da Be- Beyaz Diş'i yazmış. Burada da gördüğünüz gibi yani şuraya bir yere de koyacağım zaten kapak resimlerini de. Hatta biraz daha kenara kayayım da oraya da bir açı olsun. Ateş Yakmak kitabını aldım ve gördüğünüz gibi bir kurt var. Konusunu hiç arkasını okumadım bile. Hiç ne olduğunu bilmiyorum. İncecik bir kitap zaten. Neden aldım? Ve onu da söyleyeyim. Vahşetin Çağrısı kitabını da tam bitirmedim. Çünkü baydı birazcık. Çünkü Beyaz Diş uzun kalın bir kitap. Böyle bir köpeğin hayatını anlatıyor. Vahşetin Çağrısı'nda da o kadar etkileyici olmayan bir şekilde bir köpeğin hayatını anlattığı için sonunu getiremedim. Çok bayıldı yani. Bayıldım. Bayıldım derken kötü anlamda. Ondan sonra Ateş Yakmak kitabını aldım. Bu da köpekli ise bile eğer Sayfa sayısı altmış sayfayı geçmediği için okuyabilirim. Hani birkaç saatte araya sıkıştırabilirim diye düşündüm. Peki neden devam ettim? Burada Jack London'ın Kızıl Vebası'nı da ekleyerek anlatmaya devam edeyim. Jack London'ın e, anlatımını çok beğendim. Anlatım tarzını. Yani e, e, sade duru bir anlatımı var. Okutturuyor. Fazla detaylarda boğuldurtmuyor bizi. Olaylar çok akışkan. Bir olay anlatırken o olayın içerisinde yirmi sayfalık bir düşüncesi, bir psikoanaliz, pis, psikoanaliz çizmiyor. Olaylar daha akışkan. Bunu sevdiğim için de Jack London'ın iki kitabını, Kızıl Vebası'nı ve Ateş Yakmağı, Yakmak'ı da artık her neyse da aldım. Aldım. Buraları kesmeyeceğim. Neyse, Kızıl Veba'dan da bahsedeyim. Geçenlerde ben e, dünyada üzerindeki salgın hastalıklarla ilgili ciddi bir araştırma yapmıştım bir ödevim dolayısıyla. Orada biliyorsunuz Avrupa'yı sarsan bir orta çağ vebası var. Avrupa nüfusunun neredeyse üçte biri ölüyor bu, bu salgında, veba salgında. Ve ona da Kızıl Veba deniyor o veba salgınına. Bu kitapta da Jack London'ın bahsettiği gibi Kızıl Veba. Acaba dedim o, o olayı mı anlatmış olabilir diye düşündüm. Hiçbir şekilde bilmiyorum, arkasında okumadım. Ve ilgimi çekti, aldım. Bunları da yine Şubat ayı ya da yetişmezse Mart ayı içerisinde okuyacağım. Bahsetmek istediğim bir diğer kitap. Çok fazla kitap var. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Videoda birazcık uzun olacak. Uzun videoyu sevmiyorum. Yüklemesi çok uzun sürüyor. Jules Verne'in Buzullar Arasında Bir Kış. Jules Verne, Jules Verne hakkında yaklaşık iki videomda bahsetmiş olabilirim. O yüzden tekrara düşmeyeceğim. Jules Verne'in tüm kitaplarını okumak istediğimden dolayı eksik parçalarını tamamlıyorum diyelim. Jules Verne'in Buzullar Arasında Bir Kış kitabı. Bu da yine yıl içerisindeki okuma takvime sonradan eklediğim kitaplardan bir tanesi. Bahsetmek istediğim bir diğer kitap. Louisa May Alcott mı? Alcott mu? Artık neyse. Şive yapmayacağım. Küçük Kadınlar. Bunu hiç hiç bilmiyorum bu kitap hakkında ama sadece tavsiye üzerine aldım. Ee, çok güzel sevebileceğim tavsiyesini aldıktan sonra dedim ki bu zamana kadar bana tavsiye edilen on kitabın sekizi iyi çıktı. Bu da iyi olabilir diye düşündüm. Küçük Kadınlar. Biraz böyle şey kitaplarını da severim. Mesela Orhan Pamuk'ta vardır o. Birazdan ona da geleceğim. Biraz daha hani e, bir ev hayatı, kalabalık bir ev hayatında bir çocuğun büyümesi, ev hayatında olan e, kavgalar, çatışmalar, tartışmalar vesaire vesaire. Bu tarz öyküleri de severim ben. Buna bir örnek işte e, Orhan Pamuk'un Cevdet Bey ve Oğulları olabilir. Sessiz Ev yine ona benzer bir örnek olabilir. Bunu okumadım ama hakkında üç beş kelam edebilecek kadar bilgi sahibiyim. Orhan Pamuk'un benim en sevdiğim yazar olduğunu sanırım daha önce söylemedim. Bununla ilgili onlarca video çekeceğim. O yüzden Kendi cümlelerimi saklamak istiyorum bu kitapla ilgili. Sessiz Ev. Okumadığım birkaç eserinden bir tanesi. Onu da okuyacağım. Tüm eserlerini okumuş olduğumda yaklaşık dört beş tane video çekeceğim. Detaylı detaylı böyle. Müthiş olacak. Bahsetmek istediğim diğer kitap. Amin Maalouf'un yüzüncü At. Amin Maalouf, bak üst üste geldi. Neyse. Çok büyük bir spoiler vermiş olacağım kendimle ilgili ama en sevdiğim ikinci yazardır benim. Orhan Pamuk ve Amin Maalouf. Tabii George Orwell'ı okuduktan sonra bu ilk ikiyi zorlayabilir mi bilmiyorum ama zorlamaya da bilir. Neyse, ben böyle konuşurken kameranın yuvarlağına bakıyorum da videoyu izlerken bazen size doğru bakmamış gibi hissediyorum. O yüzden garip bir açı oluşuyor. Boş yapıyorum. Amin Maalouf'un yüzüncü At. Hiçbir şey bilmiyorum bu kitap hakkında. Daha önce Amin Maalouf'un da yüzüncü At adında bir kitap olduğunu da bilmiyordum. Bunu tamamen kitapçıda gezerken öğrendim. Ama eğer denemedeyse denemeleri de vardır ki deneme olacağını zannetmiyorum. Hiç göz gezdirmedim. Denemeleri de çok iyidir Amin Maalouf'un. Kalemi çok iyi. Yani ne anla, ne yazsa okurum diyebileceğiniz yazarlardan bir tanesi. O yüzden yine Orhan Pamuk'ta olduğu gibi bütün kitaplarını, eserlerini okumayı istiyorum. Bu da okumadığım bir diğer şeyi, eseri, şeyi ilginç oldu. Genel itibariyle siparişlerimin arasında iki tane de Yapı Kredi Yayınlarından tarih kitabı aldım. Onlardan da bahsedeyim. Hadi aradan çıkmış olsun. Osmanlı Türk Modernleşmesi bin dokuz yüz bin dokuz yüz otuz. İlaveten Paul Dumont diyelim biz. Nasıl olsa otuz beş kırk kişi izliyor. Onlar arasında da Dumont'a laf edecek çıkmaz. Osmanlıcılık, ulusçu akımlar ve masonluk. Bu dönem e, Cumhuriyet tarihi, yani Cumhuriyet tarihi demeyelim. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlısı ile ilgili çok fazla ders aldım. O yüzden bu Osmanlı yenileşmesi, modernleşmesi, Jön Türkler vesaire vesaire çok fazla içli dışlı olduğum Osmanlı Türk modernleşmesi. Bu, bu doğrultuda daha önce bahsetmişimdir. Bulacağım. Niyazi Berkes'in Türkiye'de Çağdaşlaşma kitabını sanıyorum ki ilk videomda anlatmıştım zaten. Bu da bu kitaplar da aynı doğrultuda ilerleyen kitaplar. Hoşuma giden bir konu oldu. Aslında hoşuma giden derken e, hiç bilgi sahibi olmadığım için, hiç bilgi sahibi olmadığım için yeni bir şeyler öğreniyorum ve bu da okurken beni daha cezbediyor. Kendi konularımdaki kitapları okurken artık yüz beşinci defa okuduğum için tekrarı düşüyorum. Bazen de sıkabiliyor ama bunlar e, hakkında çok az şey bildiğim e, konular olduğu için okurken daha keyifli okuyorum. Bakalım. Tarihi kitaplar zaten.
Yani toplamda size bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, on bir, on üç kitap dolaylı ya da doğrudan anlatmış. Anlatma değil, tanıtmış oldum. Anlatımlarını hepsini okuduktan sonra yapacağım. iki bin yirmi bir yılı içerisinde yaklaşık altı yüz adet okuduğum kitabı tanıtmak istiyorum size. Tabii şu an okuduğum kitap sayısı altı yüz değil. Yıl bitiminde altı yüz olacak ama. Umuyorum. Bakalım, çok hızlı konuştum. Çok fazla kitap vardı. Video on dakikanın üzerine çıkacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra gününüzü boş geçirmeyinin ikinci videosunu çekmeyi düşünüyorum. Çok fazla kitap anlattım. Çok fazla, e, resim geçtik. Biraz daha gır gır şamata yapmayı düşünüyorum. Bir de ben böyle kalktığım zaman evet yüzüm gözükmüyor. Evet, kötü bir, e, açı oldu. Kusura bakmayın. Bundan sonra gününüzü boş geçirmeyinin ikinci videosunu çekmeyi düşünüyorum. Biraz daha gır gır şamata olsun diye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.